Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar yeni videomuza. Bu videomuzda artık kesim aşamalarının hepsi bitti. Ee, süslemelere geçtik. Süslemelerde de şimdi e, kuşlardayım. Kuşları bitireceğiz. Burada üç tane kuşumu e, ben çıkardım. Şimdi en son kalan kuşumu da sizlerle birlikte yapalım. Siz de izleyin. Ee, arkadaşlar süslemelerde e, ince ayrıntılara dikkat edelim. Resmi gösteren onlar oluyor zaten. Resmi güzelleştiren detaylar oluyor. Evet, bu da dördüncü kuşumuzun bitmiş hali. Şimdi bunların kabartma aşamasına geçelim.